Okulun sizinle paylaştığı siteye erişim sağladıktan sonra sağ üst köşede bulunan giriş yap tıklanır. Açılan sayfada giriş kod alanına okulun size verdiği kodu yazarak giriş yapabilirsiniz. Giriş sağladıktan sonra açılan sayfada sınıf listelerini görebilirsiniz. Sınıf listesine tıklayarak ilerleyiniz. Açılan listede alınacak kitapları görebilirsiniz. Alışverişi tamamla diyerek ilerleyebiliriz. Karşımıza fatura bilgilerini gireceğimiz bir ekran gelir. Fatura bilgilerinin girilmesi zorunludur. Fatura bilgileri girildikten sonra öğrenci adı, soyadı ve sınıfı seçilir. Ödeme alanında kredi kartı veya havale seçilir. Kargo alanında ise okuldan teslim veya kargo seçilerek işleme devam edilir ve ödeme sayfasına yönlendirilir. Ödeme sayfasında kredi kartı ile ödemenizi güvenli bir şekilde yaparak siparişinizi tamamlayabilirsiniz.